Kosova, bin üç yüz seksen dokuzda Osmanlı'ya Balkanların kapısını açan topraklar. bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşları'na kadar yaklaşık beş yüz yirmi üç yıl Osmanlı hakimiyetinde kaldı bu coğrafya. iki bin sekizde bağımsız bir devlet olarak tarih sahnesine çıkan Kosova, bugün Avrupa'nın en genç ülkesi. Bağımsızlığa giden yolda ağır bedeller ödeyen bu genç cumhuriyet, bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında yaşanan iç savaşta binlerce vatandaşını kaybetti. NATO çatışmaları durdurmak için hava harekatı başlattı. Kosova'daki gelişmelere kayıtsız kalmayan Türkiye'de NATO harekatına destek verdi. Kosova Türk Tabur Görev Kuvveti bu kapsamda dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Kosova'ya intikal ederek barışı destekleme harekatında görev aldı. Türk askerleri Kosova'da büyük sevinç gösterileriyle karşılandı. Kosova Barış Gücü bünyesinde Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Kosova'da bulunan Türk askeri ise on beş yıldır ülkede barışı destekleme harekatı ve Türkiye'yi temsil görevini başarıyla sürdürüyor.